Bir darbe kültürümüz ve ona paralel bir darbeler tarihimiz var. iki bin on altıda isim olarak biz hain darbe girişimi diyoruz. Bunları bizim tarihimizde birebir yaşadığımız, ülkemizi ve bizleri etkileyen darbe, darbeleri veya darbe girişimleri. Darbeyi virüse benzetebilirsiniz, kansere benzetebilirsiniz. Bünyeye girdikten sonra çıkması çok zordur. Maalesef bizim ordumuzda da böyle bir hastalık Osmanlı'nın son zamanlarından daha öncesi de var ama biz yakın tarihe göre söylüyoruz. Böyle bir virüs bizim ordumuza sirayet etmiştir. on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe konsorsiyumdur. Amerika vardır, NATO vardır, İngiltere vardır, Almanya vardır, İsrail vardır. Daha birçok devlet bu darbeyi desteklemiştir. İç dinamikler kadar dış dinamiklerin de çok önemli olduğu darbelerde iç dinamiklerle ilgili bütün sinir uçlarımıza dokunmuşlardır. Nedir bizim sinir uçlarımız? İşte mezheple ilgili sinir uçlarımız var. Laik, anti-laik gibi bir takım sinir uçları var. Alevi, Sünni gibi, Türk, Kürt gibi bir takım sinir uçlarımız var. Aslında büyük sorunumuz yok ama bu sinir uçlarına dokunduğunuzda iç dinamikler faaliyete geçebiliyor. on beş Temmuz iki bin on altıya gelindiğinde darbeler NATO üyeliğimizle beraber daha kontrollü ve neye hizmet edeceği önceden belirlen-, belirlenen, kısaca Gladio diye özetlenen yapıca yönetilmektedir. iki bin on altıya geldiklerinde onlarca general, rektör, vali, emniyet müdürü, S T K başkanı pozisyonlarını işgal ettiler. Neredeyse ülkeyi anahtar teslimi teslim edecek duruma geldiler.
Bizim Anadolu'da çok konuşulan bir söz vardır. Şunda hayır vardır, olanda hayır vardır deriz. on beş Temmuz'un hayrı neydi? Eğer arkadaşlar on beş Temmuz iki bin on altıda bu darbeyi yapmasalardı veyahut da bu darbe bastırılmasaydı, ortaya çıkmasaydı, iki ya da üç yıl daha sabretselerdi, inanın anahtar teslimi ülke teslim edilecekti. Bunu bütün kurumlar üzerinden söylüyorum. Halkın gücü görüldü. Dünya siyaset tarihine örnek bir mücadele olarak geçildi. Türk siyasi tarihinde ilk defa darbeciler tarumar edildi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Türk milletinin darbeye karşı başarılı duruşu dünyadaki darbelerin de kaderini değiştirdi. Şimdi bunu bugünlerde yaşıyoruz arkadaşlar. Çok değil, Rusya'da darbe oldu. Yani darbe yapmaya kalktı e, birisi. Cevabını aldı. Venezuela'da darbe yapıldı. Amerika destekledi. Başarısız oldu. Kolombiya'da çok yakın zamanda darbe girişimi oldu. Başaramadılar. Mali'de, Çad'da, Gine'de, Burkina Faso'da, Nijer'de, Kırgızistan'da on beş Temmuz'dan sonraki dönemden bahsediyorum. on iki tane darbe girişimi oldu, başarısız oldu. Buradan hiç mütevazi davranmaya gerek yok. Türkiye'nin duruşu, Türk halkının duruşu, Türk devletinin duruşu, Türk Cumhurbaşkanı'nın duruşu dünyaya örnek oldu.
Özellikle on beş Temmuz iki bin on altı günü ordumuz başta olmak üzere devletimizin kolluk kuvvetlerine sinsice sızmış, kendini bilmez bir avuç hain, azınlık olan FETÖ-P D Y terör örgütü mensupları, milli irademizi ve ülkemizin geleceğini hedef alan menfur bir darbe teşebbüsüne kalkışmışlardır. Yaşanılan o kara gecede kendini bilmez hainler devletimizin maalesef tüm imkanlarını kullanarak meydanlarda insanlarımıza silah doğrultarak zulüm etmişlerdir. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanılan bu hain kalkışmayı unutmamaları ve unutturmamaları için anlatmaya ve yaşanılanları aktarmaya devam edeceğiz. on beş Temmuz gecesi milletimizin varlığına, istikbaline kastederek darbe girişiminde bulunmak isteyen hainlere karşı canlarını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyor. Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür eder, saygılar sunuyorum.